Ereğli'de kasten öldürme suçundan kesinleşmiş 22 yıl cezası olan şahıs yakalandı. Polis'ten aranan şahıslara yönelik şafak operasyonu. Ereğli İlçe Emniyet ekipleri sorumluluk bölgesinde aranan şahısların yakalanmasına yönelik Asayiş Büro Amirliği ekiplerince yapılan çalışmada kasten öldürme suçundan kesinleşmiş 22 yıl 31 ay 37 gün hapis cezası bulunan Ali R.Y. isimli şahıs iş yerinde yakalandı. Ali R.Y. isimli şahsın üzerinde yapılan aramada bir adet CZ-75 marka tabanca ve tabancaya ait şarjörler içerisinde 15 adet fişek ele geçirildi. Asayiş ekiplerince yapılan umuma açık iş yeri uygulamalarında ise bir kahvehanede bulunan VB isimli şahsın kaba üst aramasında Zoraki 2918T made by ATAK arma ltd cal 9mm PAK marka ruhsatsız tabanca ve tabancaya ait şarjörlerde 15 adet fişeğe el konuldu. Polis şahıslarla ilgili adli işlem başlattı.